Ah, burada nereye gitti? Ah ya ya, nereye gitti bu ya? Kokum yedi bir yere. Nerede? Başlayayım.
Gel.
Aa, çıkıyor mu? Ah, nereye gitti bu ya? Ay, sen de biliyorum ay. Nereye gidiyor bu benim bu buraya? Öf! Sen doyurdun şimdi dönünü. Ini buyurgan. Akıllı. Korku. Ay, kızmaga. Tobu bu yema. Dade. Hmm, kokaka. Dedim. Yakın dine. Açtı bakın. Yakın yakın acaba?
Hı.
Hmm. İşte bakın. Sen de yüzüne. Eskiden bakayım koşuda bonda çizdim. Şimdi onları şimdi koku koku kokak.
Ayağım oluyor. Kim yeter? Duruyor işte. Sen de. Ben ben de kaşka.
Mustafa Alp'e yepyeni Hot Wheels'ın bonibonlarından buldum. Şimdi ona vereyim. Güzel. Aa, uyuyakalmış. Hem de elinde mikserle. Tövbe yarabbi. Uyuyor musun? Uyuyor. Neyse şuraya koyayım. Uyanınca yesin. Ben de gideyim o sırada işleri halledeyim. Ay kapıyı da açık unutmuşlar yahu. Burası neymiş böyle ya? Şuralara geleyim. Oh. Zıplaya zıplaya geleyim, bir yandan da dans edeyim. Oo, burada bir tane çocuk var. Aha, o da ne? Çocuğun önünde bir tane bonibon var. Dur şu bonibonu bir alayım da kaçayım. Oh. Bu çocuk uyuyor mu uyumuyor mu ya? Allah Allah. Ayaklarını da sallıyor ama ne biçim uyumak bu çocuktaki ya? Şu bonibonu alayım şuradan. Hmm, bonibonu da aldım, artık kaçabilirim. Kimseler görmeden gideyim. Oh. Oynayayım biraz da, biraz daha oynayayım. Oynaya oynaya gideyim ya. Oh, bonibonum oldu. Bonibonum oldu. Yaşasın, yaşasın. Bonibonum oldu. Kimseler duymadan gideyim buralardan. Oh, ne güzel. Hop. Buradan da kaybolayım. Mustafa Alp'e bakayım bakayım yemiş mi uyanmış mı? Ah, bonibon nerede ya? Mustafa Alp?
Ne?
Uyuyor musun hala ya? Ben sana buraya bonibon koymuştum anneciğim bir tane. Yedin mi onu?
Hayır.
Yemedin mi?
Ne dedim? Ben uyuyorum burada.
Uyuyor muydun?
Evet.
E, bonibon nereye gitti? Ben buraya sana bonibon koymuştum. Uyanınca dedim benim oğlum görsün sevinsin dedim. Yemedin mi sen?
Ben yiyeceğiz. Anne yemedim ben. Kimden onu aldı?
Biri mi gelip aldı acaba? Ha? Gel bakalım bakalım ya. Buralardadır belki. Burada yok. Nerede acaba bu bonibon? Ha?
Nerede Bonibon Mustafa Alp?
Bulduk yok.
Ay bir şeyin üstüne bastım. Bu ne ya? Ay tavşanın üstüne basmışım yanlışlıkla. Var mı başka yastıkların arasına bak bakayım anneciğim. Ha, burada da yok. Allah Allah.
Anne ben buna baktım.
Ona da baktın yok mu?
Evet.
Allah Allah. Nereye gitti bu Bonibon ya? Ha? Yok hiçbir yerde Mustafa Alp. Masanın üstünde de yok. Allah Allah. Kim aldı ki bu Bonibon'u? Yok hiçbir yerde. Mustafa Alp Bonibon.
Evet.
Senin odanda mı acaba?
Hayır.
Ha?
Hayır.
Senin odanda da mı yok?
Evet.
Sen burada oyun mu oynuyordun?
Evet. Anlamıyorum.
Aa, nasıl oyunlar oynamışsın? Şato mu yaptın sen buraya?
Evet, koku yaptım.
Bakayım nasıl yapmışsın. Ay. Ay düşüyordum.
Ne yaptın?
Hmm, bunlarla oyun mu oynadın sen?
Evet, oyun oyun eleştirdim.
Ha, hadi oyna bakalım yine. Bu tahtalarla ne yapıyorsun sen?
Kuye.
Kule mi yapıyorsun? Ay ne güzelmiş. Hadi bir daha yap bakayım kuleleri.
Yapıyor.
Ha, böyle üst üste sıralıyorsun. Kule mi oluyor?
Hayır, bu alakam ben.
Ha, oraya yapacaksın. Hadi yap bakalım. Hı?
Yapıyor. Ne?
Kafana da bir tane şey takalım. Peruk.
Hayır.
Neden?
İstemiyorum.
Takalım hadi gel.
Ben istemiyorum ben.
Neden?
Kutuda.
Çok mu kötü?
Evet, bak oturacağım.
Optimus Prime. Hadi yap bakalım kuleyi.
Ben hamur açacağım.
O değil de Mustafa abi Bonibon kayboldu ya. Kim aldı gitti acaba Bonibon'u?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ya. Kayboldu Bonibon. Nereye gitti anlamadım.
Hmm.
Bunun bir tane kitabı vardı. Ne yaptın onu?
Ne?
Kitabını ne yaptın?
Hangi?
Hı?
İçeride bu.
Hı?
Aşkanlı çıkap. Burada.
Orada mı?
Evet. Bak bu. Bu.
Evet o. O kitaptakilerin aynısını yapmaya çalışıyorsun Mustafa abi.
Bu da mı?
O da mı var?
Evet, bunu yapmak istiyorum ama.
Ha, yapabiliyor musun?
Evet, yapamıyorum.
Yapamıyor mu?
Evet.
Bakalım. Bak böyle yap diyor.
Ama
Altına diyor böyle tahta koy diyor. Sonra diyor bunları böyle üst üste üst üste dizile diyor.
ama ben diyorum ki ben de bu yapma sadece, başka yok.
Nasıl yok? E tamam, o da onları göstermiş.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Başka yok.
Tamam, o da onları göstermiş. Diyor ki bunu böyle koy diyor.
Başka?
Bakalım içindeki tarifte var mı? Ay gitti, yıkıldı.
İkiye gitti.
Yıkıldı Mustafa abi, yıktın.
İki tane. Bak buldum.
Hı?
Bak buldum.
Bakıyorum başka var mı? Bunu yapalım mı?
Evet, yapayım.
Bak ne diyor? Böyle koy diyor. Böyle koy diyor.